Herkesin şikayet ettiği ama birçoğunun da içerisinde bulunduğu adres. Az bilip susmayanların, çok bilip de konuşmayanların ortak paydasıdır popüler kültür. Sizler inşa ettiğiniz Dubai çikolatasını, maçayı, yalnızca yemekler de değil, fikirler de popüler kültür ürünü. Birileri düşünüyor, diğerleri de o düşünenlerin düşündüklerini düşünüyor. Hal böyle olunca önümüzde sadece var olan bu kültürün tanrıları ve piyonları.
Alayım abi.
Bu kültürün tanrıları ise bilgiçlik taslayan malumat furuşlar. Sürekli bir şeyler hakkında konuşan, konuştuğunun ne olduğunu dahi bilmeyen acizler sürüsü. Birkaç konuyla alakalı fiyakalı bir kelime ve bir papyon. İşte her şey tamam.
3, 2, 1, kayıt.
Abicim, Filistinli zaten toprak satan demek. Utanılacak şeyler yapmak yeniden özgürleşme aracı olarak görülüyor. Utanma kültürü kalktı, utandırma kültürü geldi. O da kalktı, artık yeni page 3.0 utanmama kültürü. Kimler yarattı olur olmadık yerlerde oradan oraya kanguru gibi zıplayan, toplu taşımada veya kasa önünde bağıran Urazcan'ı yahut 770'le dileyen Dürdane teyzeyi? Ankastre mi yeniyorum? Evet, bir peygamberler çağındayız. İnsanlar utanmıyorlar çünkü utanacakları bir şey yapmıyorlar. Sosyal medyadaki tanrısının peygamberi halindeler. Sadece kendi tanrılarının mübelliliklerini yapıyorlar. Tanrı hata yapar mı hiç? Tanrı sorgulanır mı hiç? Kendi hiralarına çekilmişler, ellerinde alet, vahiylerini bekliyorlar. Vahyini tebliğ eden peygamber. O zaten utanmaz. İşte vahyi. Araplar bize ihanet etti.
Kendilerini öğrenen değil, öğreten makamda gördükleri için öğrenmeyi değil, öğretmeyi kendilerine layık görüyorlar. Öğrenmeye ihtiyaçları yok çünkü ihtiyaç bir eksiklikten ötürü meydana gelir. Yani insan kendisinde bir eksiklik görmediği için kendisini o noktada düzeltemiyor. Taklitte olduğunu fark edemiyor. Taklitte olduğunu fark edemediği için tahkike geçmesi gerektiğini göremiyor. Neyse. Anlamak yok çocuğum. Anlar gibi olmak var. Akıl için son tavır, saçlarını yolmak var.
Abi Slay çok iyi oldu ya.
Tamam. Hoş geldiniz. Ne diyelim lan harbi?
O zaman bu aleme hoş geldiniz.
Slogan atmadık biz.
Ne olmuş ki ne?
Ne olmuş ki ne? Ne bileyim oğlum.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Duymadın mı sesi?
Oğlum şeye bastım şuna. Ondan ötürü.
Tamam tamam, hiç kesme kesme kesme.
Tamam.